Durmakta olan M kütleli oyuncak araba sürtünme kuvvetinin sabit ve 10 Newton şiddetinde olduğu masa üzerine şekildeki gibi yatay ve yola paralel 30 Newton'luk kuvvet etkisi altında 50 santim, yani hemen 1 bölü 2 metre olduğunu yaz onu, metre çünkü yer değiştiriyor. Sonunda da hızı 2 olduğuna göre demiş 50 santimin sonunda. Arabanın kütlesi 10 kilogramdır. Sürtünme kuvveti eksi 5 jül iş yapar. Net iş 10'dur. Hangileri doğrudur diyor. Hemen bulalım bakın. Şimdi sürtünme kuvveti sabit 10 Newton değil mi? Araba da Lada galiba bu arada. Neyse. 30'dan 10'u çıkartıyorsun, net kuvveti buluyorsun. 30 eksi 10 20 Newton. İş dediğin şey Fx değil mi? 20 ile kaç metre gittim? 1 bölü 2 metre. Çarp bunu 10 jülü bul. Bu iş enerjiye aktarılır arkadaşlar. Baştan durmaktaydı ya, ilkten enerjisi yoktu zaten. Bu yapılan iş kinetik enerjiye dönüşür. Şu sol alta geç. 10 eşittir 1 bölü 2 çarpı m çarpı hızın karesi. Hızı kaç oluyordu? 2. 2'nin karesi kaç? 4. 4'ün yarısı 2m. 10 sa m buradan 5 kilogram gelir. Birincisi gitti Mortingen. 2. Sürtünme kuvveti eksi 5 jül iş yapar. Sürtünme kuvveti kaçtı? 10. Bak yazıyorum. 10 kere 1 bölü 2 5. Ama terse doğru iş yaptığı için bu doğrudur. Çünkü sürtünme kuvveti senin enerjini çalar. Kaç kere anlattım. Araba üzerinde yapılan net iş 10 jüldür. Şimdi burada araba üzerine yapılan net iş diyor ya. Şey hesapla bak. 30'dan 10'u çıkar. 20. Bunu yapmıştık zaten. 20. 20 ile de 1 bölü 2'yi çarp 10. Bu da doğru. O yüzden cevabım Ceyhan olur.